Silah, sen bir silahtan bahsediyorsun. Kızı da yalan söylüyor diyor. Kızın silahı görmüş mü görmemiş mi?
Müge Hanım ben de görüyordum. Belindeydi silah.
Silah yok demedim ki zaten.
Hatta ben dedim Selami. Selami bu silah ruhsatsız.
Yani sır olayı bir yanlış bir olay. Sır olayı yanlış bir olay.
Bu silah dedim yakalanırsın başın belaya gider ruhsatsız dedim ben ona.
Sır ne demek yani? Sır ne demek yani? Böyle bir sır diye bir kelime kullanmadım ki ben.
Sen senin silahın var mıydı yok muydu?
Var.
Neden aldın o silahı?
Nasıl?
Neden aldın?
Öyle bir hevesle aldım.
Bir hevesle ne yapacaktın?
Ya heves yani, öyle bir ne yapacaktın diye bir şey yok.
E tamam da yani ev kirasını ödeyecek paran yok da silah niye alıyorsun?
Hayır efendim, ben o zaman İstanbul'daydım.
Hı. Ha bir de senin İstanbul'da silahın vardı.
Ben İstanbul'daydım.
Memlekete bak ya vallahi. Ha.
Hayır.
Nereden aldın o silahı İstanbul'dan?
Efendim?
Nereden aldın İstanbul'da o silahı?
Valla tanımıyorum arkadaşı da öyle bir denk geldi yani.
Tanımadığın insandan gittin silahını aldın.
Evet.
Nerede şimdi o silah?
Köyde.
Tüfekle beraber.
Evet.
E sataydın da o zaman bunların bir elektriğini suyunu ödeseydin. Ödeyeydin diyecektim gene.
Yok satmadım.
Ha?
Duruyor. Duruyor.
Duruyor.
Evet.
İşte kızına verseydin para işte.
Veriyordum zaten. Veriyorum da.
Ya 3 ayda bir 300 lirayla ne yapsınlar ya bunlar?
Ya yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.
Gittik evlerine gördük.
Ya yalan söylüyor kendisi.
Gittik evlerine gördük, açtık buzdolaplarını.
Evet.
Beni yani şey yapma, ne yiyecek insanlar?
Alışveriş yapmadıysa ben ne yapayım?
Ne demek alışveriş yapmadıysa ya?
Bayağı.
Olacak ki alışveriş yap.
Ya bugün 1200 lira engelli maaşıyla nasıl geçinsin bir anne kız ya kirada?
Bakın. Bunu zaten engelli maaşına bağlattıran benim. Gittim yardımcı oldum.
He, tamam.
O zaman engelli maaşını bağlattıktan sonra bu değişti. Daha çok, daha çok.
Ha, 1200 lirayla.
Evet evet. Kendim geçinirim hesabı yaptı zaten. Sonra ben maaşını çekip kuruşu kuruşuna getirip eline veriyordum. 1 lirasını dahi almadım içinden.
E bir de onu alsaydın bari ya.
Getirip verdim.
<laughs> Bir de ondan sonra.
Getirip ver.
Allah. Bir de onu
Ya hayır, çalışmıyordum
Ya 1200
alsaydın bari.
o.
lirayla 15 yaşında bir çocuk, engelli bir kadın ayda 1200 lirayla kirada nasıl geçinebilir?
Çalışmıyordum o zaman.
Bana şunun bir matematiğini yapar mısın?
Ya kendi iste.
Elektriği, suyu, yakacağı, o su, bu su.
Ya ben kirasını karşılıyorum. Elektriğini suyunu karşılıyorum. Karşılamıyordum değil mi ki? Yalan söylüyor.
Gelin de geçinsinler diyorsun artık ne kadar şey olur.
Yalan söylüyor.
Niye yalan söylesin?
Ya yalan söylüyor.
Onun yalan söyleyip söylememesiyle alakası yok ki.
Ya onu...
1200 lirayla geçinilmiyor. Nasıl geçinilecek 1200 lirayla 15 yaşında bir çocukla kadın nasıl geçinsin ya?
Ya ben kızımın açlığını da veriyorum.
Ne kadar veriyorsun?
Ya yerine göre 200, 300, 500 yerine göre veriyorum.
Her ay.
Her ay tabii.
Okuyor mu çocuk?
Okuyor.
Okula da gidiyor.
Gidiyor.
He. Gitsin okula birer tane tost yese tost kaç lira olmuş? Senin haberin var mı?
Tamam da çalışmıyorum ama o dönem.
Çalış işte, var diyor kadın, iş çalış.
Ya Müge Hanım ben çalışıyorum ama
Hı.
İçme.
Kendi ihtiyacım da var.
İçme.
İçiyorum.
Tamam. Ya çocuğunun tostu ya senin sigaran. Hangisi?
Ya illa ki çocuk.
Bir de boyuna mesaj mesaj onların para bu bedava mı? Bunların parası yok mu bu telefonun, internetin?
Her hattın da ayrı parası vardır.
Hattı da para, mesajı da para, her şeyi de para.
Tabii ki her şey para.
İki tane de silah, elinde de sigara. Çocuk da okula gidiyor. Ne yerlerse yesinler. 1200 lirayla geçinsinler. Senin haberin var mı okulda tost kaç lira? Var mı haberin?
Efendim?
Senin bir okulda tost kaç liraya satılıyor haberin var mı?
Bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun? Senin çocuğun her gün okula gidecek. Bir tane tost, bir tane ayran içmeyecek mi okulda? İnsan onu hesaplayıp ona göre vermez mi onun cebine parayı? Sen vermezsen başkasından alırsa diye. Ya başkası benim çocuğuma çelme takar da alır götürür ondan sonra da satar bir yere diye. İnsan bakmaz mı çocuğuna bir tost bir ayran yiyecek okulda kaç lira diye? He?
Veriyorum ben parasını.
Bilmiyorsun ki, haberin yok ki senin tost kaç lira.
Gidip onu mu sordum ben?
Soracaksın tabii ki baba olarak. Bir erkek olarak onu yapacaksın. Diyeceksin ki ben çoluğumu çocuğumu başkasına muhtaç etmeyeyim diyeceksin. Okulda bir tost bu kadar, bir ayran bu kadar. Demek ki benim ona her gün o parayı vermem gerekiyor ki çocuğum da gidip başkasından dilenmesin diyeceksin. Sigara olmuş 25 lira. Sen her gün 25 lirayı ver çocuğuna da bir tane tost bir tane ayran yesin ya.
Ben hiçbir zaman şu çocuğumu muhtaç etmedim kimseye.
Etmişsin işte, kadın bağlanıyor işte Emine.
Etmedim, yalan konuşuyorlar.
Haberin yok ki senin neyi ne kadar vermen gerektiğinden.
Nasıl haberim yok ya? Nasıl haberim yok?
Senin haberin yok işte, sorma, onu mu soracağım diyorsun.
Veriyorum ben açlığını.
Veriyorsun da neye göre veriyorsun? <clears throat> Haberin yok ki. Biz soruyoruz. Diyoruz ki çocuğum ne yiyorsun sen okulda? Bunu yiyorsun. Kaç lira bu? O zaman ben ona her gün o parayı vermek zorundayım. Mecburum. Ben vermezsem başkasından alır. Neyin karşılığında verirler benim çocuğuma o parayı?
Hayır, ben zaten kendisine diyorum. Açlığın bittikçe kızım ara beni getireyim sana diyorum. Yalan desin.
Sen ona aylık ver o tostla ayranın parasını. Kaç gün okula gidiyorsa. Seni niye arasın ki? Niye sana öyle bir muhtaçlık hissetsin ki? O para onun cebinde olacak. 1200 lirayla hem kadın onun okul masrafını karşılayacak hem bir de evin giderini karşılayacak. O yok ya. Ne güzel. Sen de Fatma ile gezeceksin, onu kaçırmayı düşüneceksin. Bir heves silah alacaksın cebine. Ya bırak Allah aşkına.
Müge Hanım şimdi bunun
Millet de var ya anne baba olayım diye inliyor ya hastane kapılarından. Kurban oldum Allah'ım ya. Bir hanımefendi telefon attığımız demiş. Buyurun hanımefendi.
İyi günler.
Buyurun, buyurun.
Selami benim eşimin arkadaşıydı.
Kim?
Selami.
Selami eşinizin arkadaşı. Evet.
Evet. Bir 6 ay önce falan ben evlendim, İstanbul'a geleceğim, yerleşeceğim. İşte orada bana iş ayarlar mısın diye arıyor. Daha sonra da çıkıp geliyor ve diyor ki ben geldim, Esenyurt'tayım.
Hı hı.
İşte bana iş ayarlayacak mısın? Eşim de iş ayarlamaya çalıştı.
Derken onların bize gelmesi gerekti işten dolayı. Bizde kaldılar 3 gün. Ben Fatma'yı falan tanımam. Ama Selami'yi, Emine Hanım'ı tanırım. Çok iyi insandır Emine Hanım da. Ama biz eşimle biz Selami ile Fatma'nın evlenip Selami'nin babasının annesinin evinden geldiğini zannediyoruz biz de.
Bir dakika, şimdi size kiminle geldi Selami?
Bize geldi. Fatma ile birlikte geldi.
Evet doğru gittim ben.
Öyle mi?
Evet, doğru.
Gittim ben doğru.
Evet.
Ne zaman geliyor size Fatma ile beraber?
Ya sanırım Ramazan ayının ilk haftasıydı.
<clears throat> Ramazan ayının ilk haftasıydı. Sizde mi kaldılar?
Evet.
Ayrı odalarda mı kaldılar?
Evet.
Ayrı ayrı.
Yok, aynı.
Aynı odada.
Çocuklar da vardı.
Bunlar yan yana yememiş.
Evet, çocuklar da vardı.
Peki birbirlerinin ne dediler? Selami ben Fatma ile mi evlendim dedi.
Biz evli zannediyorduk Müge Hanım. Yani biz evlenip geldiklerini zannediyoruz Amasya'dan. Çünkü o Amasya'ya taşınmış Selami işte 3-4 sene önce. Hani arada görüşmemezlik olduğu için anlayamadık bize. Evli zannediyoruz biz onları. Öyle söyleyeyim size.
Peki çocuğu sordunuz mu, çocukları?
Çocuklara sordum tabii. Şöyle biz evli zannediyoruz ama biz çocukları tabii ki kadının ilk kocasından, kadının kocası ölmüş ama hani ben Fatma'ya sordum, senin kocan hasta mıydı, rahatsız mıydı, gençti herhalde yani nasıl öldü? Vuruldu dedi.
Hı.
Ya biz hepsini onlar bize geldikten sonra öğrendik. Vuruldu dedi. Daha sonra dedim ki peki niye, kim vurmuş? Yani gencecik çocuk köyde. Şey dedi, ben bir şey bilmiyordum dedi. Jandarmaya gittim. Jandarma bana kocamın başkalarıyla ilişkisi varmış, görüşüyormuş telefonda diye 2-3 tane kadın ismi saydı bana. Şu anda hatırlamıyorum gerçekten isimleri. Hatta birisi de Ankara'daymış dedi.
Yani jandarma söylüyor Fatma'ya kocan seni aldatıyor diye.
Evet.
Hayır.
Oysa aslında Fatma söylüyor
Evet. Ya.
Hayır.
jandarmaya kocan beni aldatıyor diye.
Evet. Fatma yalan konuşuyor.
Peki
Evet Fatma.
Evet.
çocuklar için ne dedi, küçük çocuk için falan?
Küçük çocuk, hatta dedim ki siz ne zamandır berabersiniz? Hani anladım daha doğrusu, ben öyle bir şey sormadım. Durun yanlış anlatmayayım. Dedim ki ben Selami'ye. Sen dedim apart niye taşındın öyle Amasya'ya birdenbire gittin dedi. O güldü. Selami güldü, hiç cevap vermedi. Fatma oradan şey yaptı. İşte geldi, şurada çalıştı, burada çalıştı, şöyle o her şeyi biliyor yani. Benim anladığım Fatma 4-5 senedir bu adamla beraber. Bu adamı Amasya'ya taşıttırıyor, kendi karısından ayırıyor. Kendisini de Selami ile beraber İstanbul'a getirtiyor.
Hayır yalan.
Yok, alakası yok.
Ben 4-5 senedir beraber değilim Müge Hanım.
Bir dinler misiniz?
Alakası yok.
Müge Hanım, konuşabilir miyim?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Konuşabilir miyim? Yalan, peki yalan diyor. Peki Selami Amasya'ya taşınıyor. 3 gün bir fabrikada çalışıyor, Fatma bunu biliyor. 3 ay bir fabrikada çalışıyor, Fatma bunu biliyor. Bunların ilişkileri Selami Amasya'ya taşımadan önceden beri var.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti.
Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.